Arkadaşlar bugün yine harika bir soru çözeceğim. Yine harika bir yorum yapacağız. Arkadaşlar bakın çok kaliteli bir soru. M E B'in sorusu arkadaşlar. Ben yine taradım, taradım ve güzel bir soru. A Y T için arkadaşlar, A Y T ilk on sorusu için harika bir soru arkadaşlar buldum sizin için. Bu soru tipini arkadaşlar inanın eğer benim yöntemimi kafanıza arkadaşlar böyle kazırsanız ya da bilinçaltınıza yerleştirirseniz bu soru tipini kaçırmazsınız. Çünkü gerçekten arkadaşlar çok kaliteli bir soru. Sizler olsanız nasıl yaparsınız? İnanın yine merak ediyorum. Yorumlar köşesine yorumlarınızı bırakın. Beğenilerinizi lütfen yapın. Hemen başlıyorum. Bakın m reel sayı diyor. X kare eksi mx artı beş m eşit sıfır denkleminin kökleri birer tam sayıdır. Buna göre m kaç farklı değer alır? Şimdi arkadaşlar bakın neler yapacağız. Şimdi bunun kökleri x bir ve x iki olsun. Arkadaşlar şu denklemin kökleri x bir, şöyle x bir ve x iki olsun. Ben şimdi neler biliyorum? Yani soruda hiçbir şey yapamıyorum gördüğünüz gibi. Hocam bunun kökleri tam sayıysa delta sıfır mıdır? Arkadaşlar hayır. Bakın ben köklerin x bir ve x iki olduğunu biliyorum ya. Hemen kökler toplamını yazıyorum. Kökler toplamı ne? M. Eksi b bölü a'dan m. Kökler çarpımı ne? C bölü a'dan beş m. Şimdi bunları bir yazalım. Çünkü aklıma gelmesi gereken şeyler zaten bu. Peki buradan sonra nasıl ilerlerim? Arkadaşlar bakın kökler çarpımının beş m olduğunu biliyorum ya. Ben şöyle bir şey yapabilir miyim diye düşünüyorum. Burayı bir beş ile genişleteyim. Yani beş ile çarpayım. beş x bir artı beş x iki beş m'e eşit. Sonra şu beş m neye eşit arkadaşlar? Bakın bunu alıp buraya yazıyorum. Yani x bir çarpı x ikiyi beş m yerine yazıyorum. Arkadaşlar aklıma gelen şeyler bu şu anda. beş x iki eşittir x bir çarpı x iki. Hadi x bir çarpı x ikiyi diğer tarafa sallayalım. beş x bir artı beş x iki eksi x bir çarpı x iki eşit sıfır oldu. E hocam şimdi ne olacak? Arkadaşlar şimdi bakın ne yapıyorum? Ben burada hep aynı taktiği yapıyorum. Hep aynı taktiği yapıyorum. Arkadaşlar bakın burada beş x bir var ya. Burada da x bir var. Şu ikisini yani şu ikisini üzerine işaretlediğim ikisini x bir parantezine alayım. x bir parantezine aldığımda şöyle bir şey geliyor bakın. x bir parantezine aldığımda şöyle bir şey geliyor. Peki burada beş x iki arttı. Arkadaşlar keşke şundan bir tane daha olsaydı değil mi? O zaman biz oluşturalım. beş eksi x iki olsun arkadaşlar. beş eksi x iki olursa ben bunu ne yapmam lazım? Hani normalde sadece beş x iki vardı. Ben beş eksi x iki çarpanının olmasını istiyorum. Hani paranteze alacağım. O zaman ben bunu bir eksi beş ile çarpmam lazım. Siz çarpanları ayırmanız iyidir arkadaşlar. Bakın burada sadece fazlalık olarak ne geldi? Ya ben bunu yapınca fazlalık olarak eksi yirmi beş oldu. O zaman ben buraya bir artı yirmi beş ile ben bunu bir düzeltirim. Bakın şimdi sevgili gençlik şunların parantezini alabilirim artık. Yani beş eksi x iki parantezini aldığımda x bir eksi beş geldi. yirmi beşi de bu tarafa salladım.
Eksi yirmi beş geldi. Hatta bunu bir eksiyle çarpalım. Arkadaşlar eksiyle çarparsam ne olur? X iki eksi beş değil mi? X bir eksi beş artı yirmi beş olmasını istiyorum. O yüzden bunu yaptım. Artı yirmi beş. Bakın bence x bir ve x ikiyi bağımsız hale getirdim. Yani arkadaşlar artık ben neyi biliyorum? M'in bir reel sayı olduğunu biliyorum. Ve denkleminin kökleri birer tam sayı olduğunu biliyorum. Yani şunun tam sayı olduğunu biliyorum. Bunun tam sayı olduğunu biliyorum. O zaman şurası bir olur. Sevgili gençlik yirmi beş olabilir değil mi? bir ile yirmi beş olduğunda olur. Arkadaşlar bunları tam sayı dediği için bakın çok önemli. Kökleri tam sayı dediği için eksi bir ile eksi yirmi beş de olur. Harikasınız. Peki başka ne olabilir? beş ile beş de olabilir değil mi? beş beş verdiğinizde de olur bakın. Bir de eksi beş, eksi beş verdiğinizde de olur. Arkadaşlar inanmıyorsanız bakın bire eşitleyin. Hani birincisini şunu yapayım göreceksiniz. X iki eksi beşi bire eşitleyin. X iki zaten altı çıkacak. X bir eksi beşi yirmi beşe eşitleyin. X bir otuz çıkacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kökleri tam sayı çıktı. Şimdi bazı öğrenci arkadaşlar bana şunu soruyor. Hocam bir yirmi beş değil mi? yirmi beşe bir olmaz mı? Yani tersi olmaz mı? Arkadaşlar şimdi ben bire yirmi beş aldığımda bu geldi. Toplamları kökler toplamı ne geldi? otuz altı mesela değil mi? Kökler toplamı otuz altı geldi. Mesela tam tersini alayım. X iki eksi beş yirmi beş olsun. Diğeri x bir eksi beş bir olsun. Sevgili arkadaşlar x iki ne çıkar? otuz. x bir yine altı çıkar. Bakın yine kökler toplamı otuz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bize m kaç farklı değer alır diyor ya. Kökler toplamını soruyor arkadaşlar. Şimdi kökler toplamı yine şu ikisini toplasanıza yine otuz altı oldu. Farklı olmadı ki. O yüzden terslerini almanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın bu çok tehlikeli. Bunu göstermek istedim. O zaman kaç tane değerimiz var? dört tane değerimiz var. Bence M E B'in harika sorusu. Çoğu öğrenci arkadaşımız da belki bu soruyu görmeyecek. Ama beni takip ediyorsanız arkadaşlar bu soruyu da görerek üniversite sınavına gireceksiniz. Sizleri çok seviyorum. Ç P N daha ne yapsın? Hoşça kalın.